Üniversiteye hoş geldiniz. Bakın, lise bitti. Artık olay sadece bilgileri ezberleyip sınava girmek değil. Üniversite bambaşka bir oyun alanı. Burada asıl mesele size verilen bilgiyi nasıl sorgulayacağınız, onu nasıl lime lime edip analiz edip bu gerçekten doğru mu diye soracağınız. İşte bu bölümde sadece derslerde değil, hayatınızın her alanında size süper güçler verecek bir beceriyi, yani eleştirel düşünme sanatını didik didik edeceğiz. Peki, hazırsanız başlayalım. Ama önce hepimizin, ama istisnasız hepimizin yaptığı bir şeye, beynimizin şu meşhur otomatik pilot moduna bir bakalım. Şimdi gözünüzde canlandırın, kampüste yürüyorsunuz, bir arkadaşınızı gördünüz uzaktan ama yüzü bir karış, kaşlar çatık, aklınızdan geçen ilk şey ne? Eyvah, kesin bana kızdı, değil mi? İşte bu küçücük an, o saniyelik tepki var ya, aslında beynimizin nasıl çalıştığına dair dev bir ipucu veriyor bize. İşte bütün mesele burada başlıyor. Onun size kızgın olduğu bir gerçek değil. Bu sizin anlık yorumunuz. Çünkü beynimiz belirsizliğe dayanamaz. Hemen boşlukları doldurmak ister ve genelde de en kolay, en akla yatan senaryoyla doldurur. Yani bir nevi zihinsel bir kestirme yol kullanır. Halbuki belki o gün sınavı kötü geçmiştir, belki uykusuzdur, belki de sadece aklı başka bir yerdedir. Ama biz o otomatik pilota güvenirsek işte o zaman kendimizi sürekli yanlış anlaşılmaların içinde bulabiliriz. Neyse ki bu otomatik pilottan çıkış var. Hatta bu bir çıkıştan da öte, zihinsel bir upgrade gibi düşünebilirsiniz. İşte bu yükseltmenin adı eleştirel düşünme. Tanım kulağa basit gelebilir ama etkisi devasa. Eleştirel düşünme, en basit haliyle kendi düşüncelerini iyileştirmek için o düşünceleri analiz etme sanatı. Başka bir deyişle sadece düşünmek değil, ben bunu neden böyle düşünüyorum diye durup bir kendine sormak. Tıpkı bir tamircinin arabanın kaputunu açıp bu motor neden tekliyor diye bakması gibi. Ve hemen şunu söyleyeyim, kimse annesinin karnından eleştirel düşünür olarak doğmuyor. Yani bu bir süper güç değil, bu tıpkı araba kullanmak gibi pratikle geliştirilen bir beceri. İlk başta vites nerede, debriyaj nerede diye düşünürsünüz ama zamanla pratik yapa yapa o kadar ustalaşırsınız ki her şey akıp gider. İşte düşünmek de böyle bir şey. Peki, madem zihnimizin kaputunu açtık, içinde ne var, neye bakmamız lazım? İşte karşınızda düşüncelerinizin kontrol paneli. Tam 8 tane temel unsur. Bu 8 maddeyi, herhangi bir düşünceyi, bir makaleyi, hatta bir tartışmayı bile parçalarına ayırmak için kullanacağınız bir İsviçre çakısı gibi düşünün. Bu paneldeki ilk üç kol işin en temeli. Birincisi, amaç. Yani ben bunu neden düşünüyorum? Sınavı geçmek için mi yoksa konuyu gerçekten anlamak için mi? İkincisi, soru. Çözmeye çalıştığım asıl problem ne? Üçüncüsü ve belki de en kritiği, bilgi. Dayandığım kanıtlar nereden geliyor? Rastgele bir forum sitesinden mi yoksa hakemli bir makaleden mi?
Bakın, bu üç soru bile düşüncenizin kalitesini anında değiştirir. Sıradaki üç kol ise o topladığımız bilgiyi nasıl anlamlı hale getirdiğimizle ilgili. Yani işin yorumlama kısmı. Mesela çıkarımlar. Eldeki veriden hangi sonuca zıplıyoruz? Tıpkı o kaşları çatık arkadaş örneğindeki gibi. Sonra kavramlar, kullandığımız temel fikirler. Adalet diyoruz ama senin adalet tanımınla benimki aynı mı? Ve en sinsi olanı varsayımlar. Hiç sorgulamadan zaten öyledir diye kabul ettiğimiz o gizli inançlar. Mesela hoca sınavda kesin şunu sorar diye varsaymak gibi.
Tamam, harika. Düşüncemizi parçalarına ayırdık, kontrol panelini önümüze koyduk. Peki bu parçaların kaliteli olup olmadığını nereden bileceğiz? İşte burada devreye bir kalite kontrol listesi giriyor. Biz buna entelektüel standartlar diyoruz. Mesela bakın, iki temel standart: açıklık ve kesinlik. Soldaki sütuna bakalım. Evsizler için bir şeyler yapılmalı. Kulağa iyi geliyor, değil mi? Ama aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Eleştirel düşünen biri ise sağdaki gibi sorar. Sorun tam olarak ne? Toplumsal bir başarısızlık mı var yoksa bireyler mi suçlu? Ne yapacağız? Aradaki farkı görüyor musunuz? Ya da bu araba iyi demek yerine bu araba güvenlik puanı ve yakıt verimliliği yüzünden iyi demek. İşte bu, düşünceyi bulanık olmaktan çıkarıp kristal netliğine kavuşturmaktır.
Ya da şu ikisine bakalım. Alaka ve derinlik. Bunlar da bizi sığ düşünmekten kurtaran can simitleri. O adamın trafik cezası var, onun trafikle ilgili önerisi dinlenmez demek, konuyu saptırmaktır. Eleştirel düşünce ne der? Kişiyi bırak, fikri değerlendir. Bu kadar basit. Ya da suç artıyor çünkü insanlar kötü. Bu en tembel açıklama. Derinlik standardı bize şunu sordurur. Dur bakalım. İşin içinde ekonomi, eğitim, sosyal adalet gibi daha karmaşık faktörler olmasın? İşte fark bu.
Harika. Artık alet çantamız dolu. Ama yolda karşımıza çıkacak düşmanları da tanımamız lazım. Beynimizin bize oynadığı oyunlar, mantık tuzakları. Gelin şimdi bir düşman taraması yapalım.
Ve işte karşınızda tüm zihinsel hataların anası, babası, doğrulama önyargısı. Bu o kadar sinsi bir şey ki beynimiz zaten inandığı şeyleri destekleyen kanıtları bir mıknatıs gibi çeker, onlarla çelişen her şeyi ise görmezden gelir. Diyelim ki bir siyasi görüşünüz var. Farkında olmadan sadece o görüşü destekleyen haberleri okur, o kanalları izlersiniz. Peki eleştirel düşünür ne yapar? Tam tersini, kendi fikrini çürütebilecek kanıtları özellikle bilinçli bir şekilde arar. İşte bu cesaret ister.
Bir başka zihin oyunu da kelimelerle yapılır. Bakın şu örneğe. İki paket kıyma var. Birinde %1 yağlı, diğerinde %99 yağsız yazıyor. Matematiksel olarak ikisi de tıpatıp aynı şey. Ama dürüst olun, hangisi size daha sağlıklı, daha çekici geliyor? Tabii ki ikincisi. İşte buna çerçeveleme deniyor. Bir bilgiyi nasıl sunduğunuz, o bilginin kendisinden bile daha etkili olabilir.
Şunu ne kadar çok duyuyoruz, değil mi? Ya o politikacının trafik güvenliği önerisine falan güvenmeyin. Adamın kendisi hız yapmaktan ceza yemiş zamanında. Özellikle tartışma programlarında falan çok yaygındır bu. Bir fikri çürütmek yerine fikri söyleyen kişiyi çürütmeye çalışmak. Sizce bu geçerli bir yöntem mi?
Tabii ki değil. Bunun bir adı var. Ad hominem safsatası. Yani kişiye yönelik saldırı. Fikre değil, kişiye saldırmak. O politikacının ceza yemiş olması, önerisinin iyi ya da kötü olduğuyla zerre kadar alakalı değil. Tartışmayı fikirden alıp kişiye kaydırdığınız anda bilin ki eleştirel düşünme odayı terk etmiştir. Peki, tüm bunları öğrendik. Alet çantasını doldurduk, düşmanları tanıdık. Sonuç ne? Ne işimize yarayacak? İşte en büyük kazanç burada başlıyor. O temel, o devrimsel değişim. Artık bilgiyi pasif bir şekilde alan bir sünger olmaktan çıkıyorsunuz. Aslında tüm üniversite hayatınızı şöyle düşünebilirsiniz. Aldığınız her ders, sosyoloji, biyoloji, tarih fark etmez. Size dünyaya bakmanız için farklı bir gözlük, farklı bir mercek veriyor. Sosyoloji gözlüğüyle toplumun nasıl işlediğini, biyoloji gözlüğüyle canlıların inanılmaz sistemlerini, tarih gözlüğüyle de bugünün neden böyle olduğunu anlıyorsunuz. Bunların hepsi farklı eleştirel düşünme biçimleri aslında.
Eğer bugünkü anlatımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa, lütfen bu olsun. Artık bilginin pasif bir alıcısı olmayın. Yıllarca size bir şeyler anlatıldı, siz de ezberlediniz. Üniversite bu değil. Üniversite, o ezber kalıplarını kırmanız ve aktif bir sorgulayıcıya, bir kaşife dönüşmeniz için bir davettir. Lütfen bu daveti geri çevirmeyin.
Ve şunu sakın unutmayın. Bu iş sadece notları yükseltmekle ilgili değil. Bu çok daha fazlası. Bu daha adil, daha rasyonel, kendini daha iyi anlayan bir insan olma yolculuğu. Sizi daha iyi bir dinleyici, daha dürüst bir tartışmacı ve en önemlisi kendi zihninin efendisi yapar. Kısacası hayatınızın direksiyonuna gerçekten geçmenizi sağlar.
O zaman bitirirken size ufak ama bence çok güçlü bir görev veriyorum. Bu hafta sadece bir tane ama gerçekten kemikleşmiş bir inancınızı seçin. Siyasi olabilir, tuttuğunuz takımla ilgili olabilir, hatta kendinizle ilgili bir düşünce bile olabilir. Ben şunda kötüyüm gibi. Ve o inancınızı alıp bugün konuştuğumuz aletlerle bir parçalarına ayırın, özellikle de tam tersini iddia eden kanıtları arayın. Bakalım zihninizin kaputundan ne çıkacak?